Türkler göçe zorlanıyor, kalmak isteyenlerin toprakları ellerinden alınıyordu.
Bugün yirmi dokuz Ocak bizim için özel bir gün. Derneğimiz adına ve bizler adına yirmi dokuz Ocak Millî Direniş Günü çok önemli bir anlam taşıyor. Geçen yıllar boyunca pek çok zorluklarla karşılaştık. Ancak her zaman birbirimize destek olarak dayanışma içinde olduk. Burada da tüm destekçilere tekrar teşekkürler. Birlikte çok şey başardık ama daha yapacak çok işimiz var. Önümüzdeki dönem için belirlediğimiz hedefler var derneğimiz adına. Daha da ileriye taşıyacak ve topluma daha fazla katkı sağlamamıza olanak ta- tanıyacak. Çocuklarımız burada, kurucu üyelerimiz burada. Onlara da özellikle hoş geldiniz demek istiyorum. Birinci nesil, üçüncü nesil en önemli olan bizim için bu. Benim için bu. Ee, çoğumuz için bu. Gelecek inşallah bizlerle şekillenecek. Gençlerimizle şekillenecek.
بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Ee, bizler zaten Batı Trakya Türkleri olsun, e, Türk soydaşlarımız olsun, diğer coğrafyadaki Türk soydaşlarımız olsun, ana vatanla bağını her daim e, diri tutan, dinç tutan e, bir milletiz. Kadim bir milletiz. Köklü geleneklerimiz var. Gurur duymamız e, gereken geleneklerimiz, adetlerimiz var. Ne mutlu bugün sizler de e, genç, çocuk, yaşlı demeden herkes bir arada ve bu birlikteliği çok güzel yansıtıyorsunuz. yirmi dokuz Ocak Millî Direniş Günü e, vesilesiyle bizlerin yapabileceği en önemli şey zaten bu e, tarihi, bu duyguları, bu anıları unutmadan genç nesillere aktarmak, yaşatmak ve bugün e, dernek olarak bunu gerçekleştirdiğinizi, gerçekleştirmekte olduğunuzu görmekten büyük bir e, memnuniyet duyuyorum. E, Başkonsolosluk olarak biz mümkün olduğunca üst düzey katılmaya e, önem verdik, özen gösterdik. Din Hizmetleri Ateşemiz İbrahim Halil Karaman Bey de bugün burada. E, Eğitim Ateşemiz Sabri Yolcu hasta olduğu için gelemiyor. E, Onun da selamlarını bu vesileyle e, iletmiş olayım. E, Genelde bu tarz etkinliklere hep beraber katılıyoruz. Eğitim odaklı, onun adına ben gençlerimize Burak Başkan'dan ilham alarak Gençlerimize belki birkaç e, hitapta bulunabilirim. E, çok dilli yetişmemiz çok önemli. E, ben de sizler gibi yabancı bir toplumda büyüdüm. Genç yaşta o toplum içerisindeydim. İlk başlarda çok dilliliğin önemini çok kavrayamamıştım ama e, daha sonra ilerleyen yıllarda bunun ne kadar büyük bir avantaj olduğunu gördüm. Umuyorum sizler de çok dilli, iki, üç, yani Türkçeyi unutmadan, Türkçe'ye hakim olarak Almanca ve mümkünse İngilizce olarak üç dilli yetişirseniz bütün dünyada kapıların size açıldığını göreceksiniz. Bu üç dil size üç farklı kültürü, üç farklı kadim gelenekleri aralayacak, farklı imkanlar sağlayacaktır. O açıdan bizim her daim tavsiyelerimiz arasında çok dillilik var çocuklarımıza yönelik. Artı bulunduğumuz topluma, sadece geldiğimiz topluma yönelik değil, bulunduğumuz toplumda da faydalı bireyler olarak yetişmemiz çok önemli. Başkonsolosluğumuzun kapıları sizlere her zaman açık. Lütfen bunu böyle bilin. Batı Trakya Türk toplumuyla bizim ilişkilerimiz, özellikle Essen Başkonsolosluğu olarak çok özel ilişkilerimiz var. Witten'e daha önce geldim gittim. Sizlerle ilk defa bir araya geliyorum ama başka vesileler de olacaktır mutlaka sizlerle bir araya gelmek için. Bir ihtiyacınız olursa orada bir kapınızın olduğunu lütfen unutmayın. Başkanımız aracılığıyla bize ulaşmaktan, yardımcı olabileceğimizi düşündüğünüz bir husus olursa bize ulaşmaktan lütfen çekinmeyin. yirmi dokuz Ocak gününü anmak üzere toplandık. O vesileyle ben de bizden öncekilere, büyüklerimize, bize açtıkları bu yolda unutmadan, sıkılmadan devam edeceğimizin bu vesileyle paylaşılmış, paylaşıyor, paylaşılıyor olmasından memnuniyet duyuyorum.
Temel hak, Yunan devletinin temel hak, Batı Trakya Türklerinin temel hak ve özgürlüklerine ihlal edilmesi karşı e, gerçekleştirdikleri büyük protesto gösterilerinin yıl dönümüdür. Yunanistan bin dokuz yüz seksenlerde, siz daha iyi bilirsiniz, e, anlatabilirsiniz de biraz sonra sohbetimizde. Batı Trakya'daki Türk toplumunun Türk kimliğini reddetmiş ve Türk derneklerini kapatma kararı almıştı. Buna tepki olarak Batı Trakya Türkleri yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen sekizde geniş çaplı bir protesto düzenledi. Bu direniş Türk toplumunun kimliğini ve haklarını koruma mücadelesinin önemli bir sembolü haline geldi. Biz de bugün tekrar anıyoruz. Tekrar hepinize hoş geldin diyorum. Özellikle kurucu üyelerimize ve sizlere, bize her zaman küçük bir kuruluş da olsak hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Hep yanımızdasınız. Batı Trakya'nın önemini gösteriyorsunuz. Tekrar herkes adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Merhum Doktor Sadık Ahmet'i rahmetle anmamak olmaz. Bu vesileyle hep birlikte onu da yad etmiş olduk. Sağ olun Sayın Başkan. Videolarımız da çok değerliydi bizim için o günleri hatırlamak bakımından. Aslında o günden bugüne dile getirilen hususlar dünyanın geldiği şu çağdaş düzeyde ne kadar temel hak olarak kalıyor. Dini özgürlükler olsun, ana dilde eğitim olsun, aslında dünyanın birçok yerinde zaten çok rahat uygulanan şeyler. Avrupa gibi yüksek ideal ve ilkelerin, evrensel ilkelerin yüceltildiği bir, bir coğrafyada hala bu kadar basit şeyler için bu kadar mücadele veriliyor olması da artık bu, bu durumda bizi bırakanların utancıdır diyelim. İnşallah bu süreç, bu yürüyüş yakın zamanda gelecekte çözüme kavuşturulur. Sizler de bizler de huzur içerisinde artık bu konuları gündemimizden çıkartmış oluruz diyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.